Kaçtı dışarıda, ben de içeride kaldım. Biraz şok geçirdim. Kız kardeşim geldi, beni dışarı attı. İşte dışarı geldik, yağmur yağıyor. Hep eşyalarımız, şeylerimiz altında kaldı.
Odaların. Bizde yararlı yok. Kıl payı kurtardık kendimizi.
Buraya mes- misafir geldim öyle. Nasıl geldim, o da deprem oldu. Az kaldı, biz beş tane kişi dibinde kalıyordu.
beş nokta yedi şiddetindeki depremde iki ailenin kullandığı eski sağlık ocağı da yıkıldı. Şu anda da sarsılıyoruz. Ağır hasarlı bu ev ve ahır beş nokta altı şiddetindeki ikinci sarsıntıyla yıkıldı.
Paniğe yol açan ikinci depremde enkaz altında kalan olmadı.
Baktım böyle üstümüze doğru ev geliyor. Ne bilmiyorum, daha gerisini hatırlamıyorum, düşmüşüm.
Ekiplerse depremzedelerin yaralarını sarmaya başladı. Geceyi sokakta geçiren vatandaşlara sıcak yemek dağıtıldı.
AFAD ekipleri hasar gören evlere çadır bıraktı. Askerler de şu an itibariyle vatandaşların çadırlarını kuruyor.
Bingöl Karlıova önce beş virgül yedi ardından beş virgül altı büyüklüğündeki iki depremle sarsıldı. Kentte artçı sarsıntılar hala devam ediyor. O sarsıntılardan birinde iki köyü birbirine bağlayan yolda heyelan oluştu. O sırada bölgede olan AKUT ekibi kayaların altına altında kalmaktan saniyelerle kurtuldu.
Abi daha komple indi. Evet.
Artçı deprem.
Kayıp olan minibüs sürücüsü Mehmet Dili arama çalışmalarındansa sonuç alınamadı. Türkiye'nin virüsle mücadelesini yansıtan veriler açıklandı. Son günlerde olduğu gibi yeni vaka sayısındaki artış devam ediyor. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca artışın belli bölgelerde olduğu uyarısında bulundu.
Yeni vakayla yoğun bakımdaki ve entübe durumdaki hasta sayısında artış sürüyor. Son yirmi dört saatte kırk iki bin otuz iki kişiye test yapıldı. Bunlardan bin beş yüz doksan ikisi pozitif çıktı.
Düne kıyasla vaka sayımız otuz, yoğun bakım hasta sayımız beş, entübe hasta sayımız bir artış gösterdi. Artışlar belli bölgelerde yoğunlaşıyor. Rehavet mi, mücadele mi? Maske artı mesafe kuralına hep birlikte uyarsak yayılımı kontrol altına alabiliriz. Güç bizde.
Yoğun bakımda tedavi gören yedi yüz yirmi iki hasta var. Bunlardan iki yüz doksan biri entübe durumda. yirmi dört saatte virüs nedeniyle on sekiz kişi daha hayatını kaybetti. Türkiye'de toplam can kaybı dört bin sekiz yüz yirmi beşe yükseldi. Toplam vaka sayısı ise yüz yetmiş dokuz bin sekiz yüz otuz bir. İyileşen hasta sayısı ise dokuz yüz kırk yedi artarak yüz elli iki bin üç yüz altmış dörde yükseldi.
Türkiye genelinde koronavirüs vaka sayısı arttıkça önlemler de genişletiliyor. beş ilde daha maskesiz sokağa çıkılamayacak. O iller Diyarbakır, Erzurum, Kayseri, Rize ve Şanlıurfa. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Twitter hesabından yaptığı paylaşımda maskenin yaptırımı bulunan bir sosyal sorumluluk olduğunu belirtti ve virüsle maskesiz mücadele edilemeyeceğini vurguladı. Koca, Diyarbakır, Erzurum, Kayseri, Rize ve Şanlıurfa'da maskesiz sokağa çıkmanın yasaklandığını bildirdi. Böylece maske takmanın zorunlu olduğu il sayısı kırk ikiye yükseldi. İstanbul'un koronavirüs haritası yenilendi. Bazı ilçelerde vaka sayıları öne çıkıyor. Harita o bölgelerde kıpkırmızı.
Bahçeli Evler, Zeytinburnu, Esenyurt, Bağcılar. Normalleşme süreci devam ediyor. Ancak vakaların yoğunluğunu gösteren bu tablo, koronavirüs önlemlerine uymanın hayati öneme sahip olduğunu hatırlatıyor. İstanbul'da Güngören'de hastalığın en yoğun görüldüğü ilçelerden. İstanbul'daki koronavirüs haritasına bakıldığı zaman Güngören alarm veriyor. Şu an Necip Fazıl Kısakürek Caddesi'ndeyiz. Harita kıpkırmızı. Çevredeki sokaklar, caddeler için de aynı durum geçerli. Hem bu yüzden hem de çevredeki nüfus yoğunluğu göz önüne alındığı zaman Güngören'de bulunanların tedbirleri biraz daha sıkı tutması gerekiyor. Adalarsa riskin en az olduğu bölge olarak göze çarpıyor. Sarıyer, Kadıköy ve Silivri'de en az vakanın görüldüğü ilçeler arasında. Ancak hangi noktada ikamet edilirse edilsin fiziki mesafeye dikkat edilmesi ve maske kullanımına
Trafik polisleri İstanbul Esenyurt'ta minibüsleri denetledi. İçinde on yedi kişi olması gereken minibüsten otuz beş yolcu çıktı. Sürücüye yüz dört lira ceza kesildi. Ayaktaki yolculara ücretleri iade edildi. Yolcular işe giderken araç bulmakta zorlandıklarını, yoğun olsa da minibüsleri kullanmak mecburiyetinde olduklarını söyledi.
Yani bu virüsten önce de çekiyordum. dört saat, beş saat ben yolda beklediğimi biliyorum. Yazık günah değil mi bize ya? O, o insanlara da yazık. Niye bak şimdi bir dünya ceza ödesin, ona da yazık. Peş peşe araba gelmesi lazım, gelmiyor abi, yetmiyor, yetersiz.
Abi şimdi sekizde işbaşı yapması gerekiyor.
Tamam mı?
İşveren düşünmüyor. Nasıl olacak bunlar?
İnsanlar da haklı yani.
Polis iş yeri servislerinde durdurdu. Maske takılıp takılmadığını denetledi.
Maskeniz.
Maske geç kaldığım için unuttum be abi.
Bak bu kadar insanın can sağlığını bozuyor.
Yok, normalde takıyoruz zaten.
Ama takman lazım.
Tamam.
İstanbul'un en turistik yerlerinden İstiklal Caddesi her geçen gün daha da kalabalıklaşıyor. Kimileri hiç maske takmıyor. Kimileri de maskelerini ellerinde, çenelerinde ya da alınlarında tutuyor.
Artan koronavirüs vakaları üzerine İstanbul Valiliği karar aldı. Denetimler sıkılaştırılacak. Saat yirmi dörtteki kapanış saatine uyulmadığı ve fiziki mesafe kurallarına dikkat edilmediği gerekçesiyle polis otuz dokuz ilçedeki kafe, lokanta ve kıraathanelerde eş zamanlı olarak yeni normal denetimleri yapacak.
beş virgül yedi ve beş virgül altı büyüklüğünde iki depremle sarsılan Bingöl'ün Karlıova ilçesinde yaralar sarılmaya çalışılıyor. İkinci deprem N T V ekibinden Nizamettin Kaplan ve kameraman Seyfettin Ay canlı yayına başlamadan sadece iki dakika önce oldu. Ekibimiz depremin hemen ardından bölgede yaşananları görüntüledi.
Evet, şu anda şiddetli bir deprem oldu. Ee, çok büyük bir sarsıntı yaşandı. Dumanları görüyorsunuz ve bu paniğe yol açtı. Şu anda sallanmaya devam ediyor. Sallanmaya devam ettiği için kısa süreli bir panik var. Evet.
N T V ekibi Bingöl Karlıova'da beş virgül altı büyüklüğündeki ikinci depreme canlı yayına iki dakika kala yakalandı.
Bir anda sallandı. Kaçma imkanı da yoktu. Adeta insanı yere çeker gibi, yer çekiminin çok yoğun olduğu bir andı o yaşadıklarımız.
Kendimi kaybettim, çocuklarım yanımda yoktu. Endişelendim çocuklarım için. Koşarak o panikle koştum çocuklarımın yanına.
beş virgül yedilik deprem Yedisu ilçesine bağlı Elmalı köyünde hasara neden oldu. sekizi ağır olmak üzere yirmi beş konutun yıkıldığı köyde yollarda derin çatlaklar oluştu.
Şu anda Karlıova Yedisu Karayolu'nun üzerindeyiz. Burası da İbişli Köprüsü. Dünkü depremden sonra köprüde çatlaklar oluşmaya başladı ana cadde üzerinde ve boydan boya gidiyor bu çatlaklar. Yol boyunca buna benzer birçok e, çat. Burası Elmalı Köyü'ne bağlı on iki haneli İbiş Mezrası. Arkamda gördüğünüz bu enkaz dün akşama kadar ön kısmı ev, arka tarafı ahırdı. Ancak depremden sonra tamamen yıkıldı.
Çok ani oldu. Yağmur ilk önce yağdı. Ondan sonra bir sarsıntı oldu. Sarsıntıda da zaten evlerin çoğu çöktü. Tesadüfen insanlarımızın çoğu dışarıdaydı. Canlara bir şey olmadı.
Geceyi dışarıda bu yataklarda, bu odunların üstünde geçirdik.
Bingöl'deki beş virgül yedilik depremde bazı köy ve yayla evleri yıkıldı. Enkaz altında kalanlar bir bir çıkarıldı. Deprem felaketinden yaralı kurtulanlar şimdi yaşadıkları korkuyu atlatmaya çalışıyor.
Hiç fark etmedim. Eşim onlar dışarı çıktı, çağırıyor beni. Ben de evin içindeydim, kapıya kadar geldim. Dondum kaldım, gidemedim dışarı. Tam kapıda kaldım yani.
Kızı evden çıktı, dakikalar içinde deprem oldu. Enkazda kalan kadın askerler tarafından kurtarıldı. kırk yedi yaşındaki Şahanım Kulluk, Bingöl'ün Karlıova ilçesinde yaşıyor. Kulluk köyün yakınındaki yayla evinde kalıyordu. Yanında eşi ve üniversite öğrencisi kızı Özge vardı. Genç kız ders çalışmak için köye döndü. on dakika sonra deprem meydana geldi. Kulluk'un eşi son anda dışarı çıkmayı başardı. Ancak üç çocuk annesi kadın enkaz altında kaldı. Şahanım Kulluk askerler tarafından molozların arasından çıkarıldı. Hastaneye kaldırılan yaralı kadının sağlık durumu iyi.
Dışarı çıkardıklarında baktım. Tüm ev, evler yıkılmış. Hiç kimse dışarıda yoktu. Amcamın çocukları içerideydi, karısı da beraber. Onların evine ilk baktım zaten, ilk orayı gördüm.
Kocaeli'de yaşayan Yıldız ailesi de bir hafta önce memleketleri Bingöl'e gitti. Aile Kaynarpınar köyündeki evlerinde kalıyordu. Ancak depremde evin bir bölümü çöktü. Yıkılan duvarların altında kalan üç yaşındaki Musa yaralandı.
Yüzünde bir yaralanması var. Organ hasarı açısından özellikle depremden sonra belli bir dönem e, crash sendromu dediğimiz e, yönden izlenmesi gerekiyor. Şu anda hayati tehlikesi yok. Sağ şuuru açık. E, yemesi içmesi de doğal bir şekilde. E, İnşallah bundan sonra takip edilecek.
Durumu iyiye giden Musa'nın birkaç gün içinde taburcu edilmesi planlanıyor.
Virüsle mücadele eğitim hayatını da etkiledi. yirmi Haziran'da yapılacak liselere giriş sınavı
Haziran'da yapılacak. Peki son günler nasıl değerlendirilmeli?
Başarı şöyle yükselir. İki deneme sınavı arasındaki süreçte öğrenciler bir önceki deneme sınavındaki yanlışlarına baksınlar. Bir önceki deneme sınavında boşlarına baksınlar. Yanlışların nedeni ne? Boş bıraktıkları soruların nedeni ne? Öncelikle bunu tespit etsinler ve bunların ortadan kaldırılmasını, boşların azaltılmasını, yanlış soruların da telafi edilmesini, e, bunu yapsınlar. Denemenin amacı nedir? E, bilgini deniyorsun, eksiğini deniyorsun, hatalarını deniyorsun, bunları görüyorsun. Bunları telafi etmek için, ortadan kaldırmak için zaten bunları yapıyoruz. E, dolayısıyla öğrenciler yanlışlarını ve boşlarını tespit edip Bunların üstüne gidip bunları soruştururlarsa, uzaktan öğretimde değerli öğretmenlerimize bunları sorarlarsa bence çok daha iyi yapmış olurlar.
Öğrencilerin karşılaştığı en önemli sorunlardan biri de stresle mücadele. Özellikle sınav sırasında birçok neden konsantrasyonu bozabiliyor. Bu konuda da dikkat edilmesi gerekenler var.
Sürekli olarak saate de bakmasınlar. Ona tahmini olarak şey yapabilirler, kestirebilirler. Her yarım saatlik periyotlarda, e, süreçlerde, bu L G S için de geçerli, T Y T, A Y T için de geçerli, bütün sınavlar için geçerli. Her yarım saate kırk dakikalık bir periyotta şöyle arkasına bir yaslansın, bir soluklansın, bir gözlerini kapatsın, bir yudum suyunu içsin, tekrar yenilensin.
Normalleşme adımları kapsamında dün önemli bir adım daha atıldı. Yoğun virüs tedbirleriyle birlikte açılan nikah salonlarında çiftler maskeli, sosyal mesafeli tören sonrasında yeni bir hayata evet dedi.
Eş olarak kabul ediyor musunuz?
Ediyorum, evet. Nikah esnasında fotoğraf ve video çekmek için dahi olsa yerimizden kalkıp nikah masasına yaklaşmıyoruz.
Nikah salonları yoğun virüs tedbirleriyle yeniden açıldı. Yeni normalin ilk nikah törenleri virüs gölgesinde yapıldı.
Yeni normal sonrası başlayan nikah törenlerinde kurallar da koyuldu. O kurallardan bir tanesi nikah salonuna girerken bütün konuklar ateşleri ölçerek içeri alınacak. Maskesiz içeri kesinlikle giriş olmayacak.
Yeni dönemde davetli sayısı tesisin sosyal mesafeli kapasitesine göre belirlendi. Kapasiteden fazla kişi alınmadı.
Tedbirler salon içerisinde de devam edecek. Konuklar sosyal mesafeye dikkat ederek oturacaklar ve aralarında birer koltuk boşluk bırakacaklar.
Tören süresi kısa tutuldu. Nikah merasimi sırasında konuklar fotoğraf çekmek amacıyla da olsa yerinden kalkmadı.
Evlenmek olsun ya da sosyal hayat olsun, herkesin dikkat etmesi gerekiyor bunlara. Biz ettik bugün.
Nikah kıyıldıktan sonra tebrikler salon dışında tokalaşma ve temas olmadan yapıldı. Toplu fotoğraf çekimi yapılmadı. Salonsa bir sonraki nikaha hazırlandı.
Yarım saat arayla e, nikahlarımızı gerçekleştiriyoruz. Salonumuz havalandırılıyor. Gördüğünüz alana üç yüz altmış misafir ağırlayabilecek kapasitede. Biz bunun minimuma indiriyoruz. Daha sonra tüm hava alacak şekilde kapıları açıp bu sirkülasyonu sağladıktan sonra yeni çiftimizin konuklarını ağırlıyoruz.
Düğünlerde ise temasa neden olacak dans ve oyun yasak. Takılar ve hediyeler toplama kutusuna bırakılacak. Masalar arasında bir buçuk metre, sandalyeler arasında ise altmış santimetre mesafe bırakılacak. Normalleşme süreciyle birlikte doksan gündür ibadete kapalı olan kiliselerde nikah törenleri yapılmaya başlandı. İstanbul Ortaköy'de bulunan Meryem Ana Kilisesi'nde gerçekleşen törene gelin ve damadın az sayıda akrabası katılabildi. Konuklar kilise içerisinde sosyal mesafe kuralına uyarak maske taktı.
Salgın Güney Amerika'da da etkili. Brezilya'da salgının bilançosu gittikçe ağırlaşıyor. Ölü sayısında İngiltere'yi geçerek Amerika'nın ardından en fazla kişinin hayatını kaybettiği ikinci ülke oldu. Halksa endişeli. Peru'da ise virüsle mücadelede şiddete bile başvuruluyor.
Latin Amerika'da virüsle mücadele sürüyor. Salgının merkez üssü Brezilya, ölü sayısında İngiltere'yi geride bıraktı. Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra en çok ölümün kaydedildiği ikinci ülke oldu. Ölü sayısı kırk üç binden fazla. Vaka sayısı da sekiz yüz altmış sekiz bine yaklaştı. Ülke normalleşme sürecinde olsa da halk endişeli.
Acho que o Brasil não está preparado para enfrentar uma pandemia dessa.
Brezilya'nın bu çeşit bir salgınla mücadele etmeye hazır olduğunu düşünmüyorum.
É, nem na parte educacional, as pessoas para enfrentar isso, se cuidar.
Eğitimli kesim bile hazır değil.
Devlet Başkanı Jair Bolsonaro salgına yaklaşımı nedeniyle eleştirilerin hedefinde. Hem karşıtları hem de destekçileri sokaktaydı. Sao Paulo'da ırkçılık karşıtı gösteride Bolsonaro aleyhine sloganlar atıldı. Eylemciler faşizmin koronavirüsten çok daha tehlikeli olduğunu söyledi. Başkent Brasilia'da ise Bolsonaro yanlıları yürüyüş düzenledi. Eylemciler virüsün söylendiği kadar öldürücü olmadığı görüşünde.
Evet, bir virüs var ancak söyledikleri gibi öldürmüyor. Açık havada maske takma zorunluluğu olması da çok saçma.
Latin Amerika'da en çok vakanın görüldüğü ikinci ülke Peru'da ise kısıtlamaların uygulanması için şiddete başvuruldu. Cajamarca bölgesinde bekçiler karantina kurallarına uymayanları kırbaçladı. O anlar kameralara da yansıdı. Başkent Lima'da ise toplu anma töreni vardı. Koronavirüsten ölen dört binden fazla kişi için ayin yapıldı. Katedraldeki banklara kurbanların fotoğrafları konuldu. Tören devlet televizyonundan canlı yayınlandı.
Koronavirüsün insan sağlığı için tehdit oluşturan yeni bir özelliği keşfedildi. Avustralya'da yapılan bir araştırmaya göre koronavirüs bazı hastaların metabolizmasını bozuyor.
Virüs kaynaklı diyabet gelişme riskinin yükseldiğini açıkladı. Bilim insanları, virüsün insan hücrelerine girişini sağlayan A C E iki proteininin kan şekerini düzenleyen organları da etkilediğini söylüyor. Koronavirüs sonrası gelişen şeker hastalığının yeni bir tip diyabet olup olmadığı ise henüz bilinmiyor. İngiltere'deki Londra Kraliyet Koleji uzmanları ile birlikte çalışan Avustralyalı bilim insanları, koronavirüsün hastaların sinir sistemi içinde genel bir tehdit olduğunu söylüyor.
Uzmanlar, kovid on dokuz hastalarının yaklaşık yarısında nörolojik belirtiler tespit edildiğine vurgu yapıyor. Virüsün uzun vadeli etkilerini bilmiyoruz diyen araştırmacılar, sosyal mesafe ve hijyen önlemlerinin önemine vurgu yapıyor.
Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy İzmir'deydi. Ege Turizm Merkezleri Çeşme projesi için yapılan hazırlıkları yerinde inceledi. Bakan tarihi Kemeraltı Çarşısı'yla Agora Ören yerini de ziyaret etti.
Çeşme'de turizm on iki aya yayılacak. İzmir'de Ege Turizm Merkezleri Çeşme etabı toplantısına katılan Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy proje hakkında bilgi verdi.
Çok iyi niyetli bir şekilde bu projeye başladık. Türkiye'nin en şeffaf, en çevre duyarlı, en koruma kullanma dengesi yüksek bir proje halinde örnek olmasını istiyoruz. Sadece Türkiye'ye değil hem de dünyaya örnek olmasını istiyoruz. Bu bağlamda odalarla da yakın ilişki içindeyiz.
Proje kapsamında birçok kültür, doğa ve spor tesisi yapılacak, farklı etkinlikler düzenlenecek. Projeden elde edilen gelir
Miras sitesinde geçici, geçici listede, inşallah kalıcı listeye girmesi için el birliğiyle çalışıyoruz.
Noktayıyoruz değerli izleyicilerle karşınızda olmaya devam edeceğiz.
Normalleşme adımları rehavete mi yol açtı? Vaka sayısındaki artış normal mi?
Taşınıyor. Çekimleri tamamen evde yapılan pandemik polisiye türündeki dizi Gün on dört, her bir bölümü on üç on beş dakika arasında değişen ve kısa film tadında kurgusuyla seyircisiyle buluşmaya hazırlanıyor.
Bu pandemik döneme göre bir şeyler üretmeye devam etmek önemliydi bizim için. Hikaye anlatmaya devam edebilmek. Ee, biz bir, biraz da bunu hikayenin içine yedirdik. Yani pandemik polisiye dediğimiz şey, adamın karantina kuralları yüzünden sokağa çıkamamasını biz bir enstrüman olarak kullandık aslında hikayede. Yeni bir hikaye, yeni bir format gibi düşünebiliriz bunu. Ee, daha önce dünyada örnekleri olan bir deneme aslında bu. Ekranla ilgili söylüyorum sadece. Ama e, Türkiye açısından bu bir ilk.
Dizi, koronavirüs teşhisi konan ancak hastalığı evinde tedavi görerek atlatan komiser Gazanfer ve ekibinin karantina günlerinde şüpheli bir intihar vakasının izini sürme hikayesini anlatıyor. Yönetmen koltuğunda Şahin Altuğ'un oturduğu dizide Muammer Uzuner, Gül ve Emrullah Çakay gibi isimler yer alıyor.
Bir komiseri canlandırıyorum. Covid pozitif çıkmış testinin sonucu. Dolayısıyla karantina altında, yani on dört gün evinde duracak. E, fakat çalışma arkadaşlarının e, bir tane